Değerli T V Focus izleyicileri, herkese selamlar. Bir Gündeme Focus'ta daha karşınızdayız. Ben İhraç Hakim Ramazan Faruk Güzel ve İhraç Savcımız Hasan Dursun e, Savcımla gündemi değerlendirmeye devam ediyoruz. Sayın Savcım selamlar.
Merhaba, merhaba Ramazan Bey.
Evet Sayın Savcım, e, gündem yine bir benzer konuyla e, yine gerildi. Yine insanlar e, üzüldü. Belki ocaklar ateşler düştü. E, Ülkenin bir sürü meselesi varken yine mağdurlara üzerine gidilerek e, bir şeyler yapılmaya çalışılıyor. Nedir bu hadise? E, Suç İşleri Bakanı, pardon İçişleri Bakanı Süleyman Soylu e, bir açıklama yaptı ve bunu çok büyük bir kahramanlık unsuru olarak anlattı. E, dev bir operasyondan bahsetti. elli dokuz ilde yapılmış bir operasyon bu. yedi yüz dört kişi ilgili bu operasyon ve bunun beş yüz kırk, beş yüz kırk üçü gözaltına alınmış. Suçları K H K'lı ailelere yardım etmek. Bu konuda, bu kapsamla ilgili sürekli operasyonlar oluyor. Bununla ilgili de mükerreren yayınlar yaptık. Ee, tekrar bu gündeme geldi. Bu operasyon Ankara, Kütahya, Bursa gibi yerlerde ve sabah vakti. E, suç unsurlarına bakıyorsunuz. E, kek pişirmiş, kek kalıplarını ele geçirmişler. Sanki dersin fünyeler. Hatırlarsanız Ergenekon operasyonlarında lav silahlarına boru demişlerdi. Soba borusu. Yani kasa kasa bombalara e, adeta meyve sepeti muamelesi yaparlarken e, kek pişirme şeylerini, e, kaplarını e, ağır e, suç unsurları olarak bunları lanse ettiler. Ee, çok insan içini parçalayan görüntüler vardı. Bunları gördüğünüzde ilk olarak ne hissettiniz Sayın Savcım? Bununla başlayalım isterseniz.
Ya, Ramazan Bey, ya şu an Türkiye'de e, hakikaten bir soykırım e, suçu işleniyor. Dolayısıyla bu e, işlenen suçun bir aşamasını, bir faaliyetini, bir e, yani e, sahasını görmüş, görmüş olduk. Çünkü on beş Temmuz'dan bugüne kadar, hatta belki iki bin on beşe kadar götürülebilir. E, Muhafazakar Milliyet Camia'da önemli bir tabanı bulunan e, Gülen Hareketi'ne yönelik olarak ciddi anlamda devlet tüm ahlakını, anayasasını, teamüllerini, e, ilkelerini bir kenara bırakarak, çünkü burada düşmanlaştırdığı ve yok etmek istediği bir grup var. Dolayısıyla bu düşman hukukunu uygulamayı da kendine e, bir nevi böyle görev edindiği ve bu alanda da tüm bürokrasiyi şekillendirdiği, şekillenmeyecek, baş kaldıracak olanları da on beş Temmuz sonrasında elimine ettiği bir devlet var şu anda karşımızda. Yani dolayısıyla bu devlet olabildiği kadar vahşi şekilde orman kanunu uygulayarak e, bir toplum kesimini, e, işte örnek veriyorum, e, birçok insanı cezaevine attı. Dışarıda bulunan çocuklarını, ailelerini sahipsiz bıraktı. Bakın sosyal bir devlet, olması gereken bir devlet cezaevine atmışsa geride bırakan insanların ihtiyaçlarını karşılamak durumunda. Yani suç işleyen bir insan olabilir, gerçekten darbe de yapmış olabilir bu insanlar. Devlete isyan etmiş olabilir. Siz ya bu suç işleyenleri alırsınız, cezaevine atarsınız, adil şekilde yargılar, cezanızı verirsiniz. Ancak geride bıraktığı çocuğuna, eşine bakmak zorundasınız. Yani onun suçundan dolayı onları suçlayamazsınız. Ama onlar da açlığa mahkum etti.
Hatta topluma kazandırmak için de istersen bunu yapabilirsin.
Dolayısıyla bu aç kalan,
Onların tamamen devletten kopmasını, devlete küsmesini rehabilite etmesidir ve sosyal devletin özelliği e, vatandaşların hiçbirinin mağdur olmamasını sağlamaktır eğer bir suça bulaşmadıysa.
ya bu amaç o zaten. Yani Ramazan Bey, yani şimdi devlet böyle davrandığı gibi toplumu da buna ikna etti. Dolayısıyla yani tüm e, propaganda araçlarını kullanarak, sivil toplum örgütlerini kullanarak, camileri kullanarak, tarikatları kullanarak, muhalif toplum kesiminin partilerini, derneklerini kullanarak kendine göre fişlediği, etiketlediği insanlara kimsenin dokunmasını istemedi. Dolayısıyla herkes e, bir şekilde onlardan uzak durdular. Onlara bir nevi böyle vebalı muamelesi yaptılar. Tabii bu insanlar yaşaması gerekiyor. E, bu insanların eğitimli bir toplum kesimi bunlar. E, bunların çocukları var, bunların ihtiyaçları var. Dolayısıyla kendi hayata tutunan insanlar var bunlar içerisinde ama tutunamayanlar da çoğunlukta. Çünkü onların iş alanlarını da kapattınız. Yani bunlar çalışamıyorlar. Özel sektörde iş bulamıyorlar. Kendileri iş kurduğunda devlet tüm gücüyle, tüm vergi memurlarıyla, polisleriyle bunların üzerine çullanıyor. Dolayısıyla bir nevi açlığa ve ölüme mahkum ettikleri bir toplum kesimi var. Bunlar kendi içerisinde bir yardım organizasyonu kurduğunda da bunu yine kendine göre terör eylemi gibi e, yaftalayıp işte operasyona tabi tut, tut, tutma hakkını kendine görüyor. Bugün baktığımız, işte bugün e, Süleyman Soylu'nun göğsünü gere gere yaptığı şey tüm dünyaya evet bir, bir soykırım yapıyoruz. Bunun için yani bir şekilde e, hiçbir sınırımız, ilkemiz yok. E, onun mesajını verdi baktığınız zaman. Ya bugünkü operasyondaki işte kendilerine göre e, işte yedi yüze sekiz yüze yakın insanın e, hedef alınması. Ya bugün ele geçirile bak, şeye bakın, yani malzemelere bakın. Yiyecek malzemeleri, gıda maddeleri, malzemeleri, işte paralar. İnsana nasıl yardım edeceksiniz? Yani silah yardımı yapmıyorsunuz, bomba yardımı yapmıyorsunuz. Yani fark, yani siz dağdaki devlete silah kaldırmış, e, silah e, çekmiş, kendine göre tırnak, tırnak içinde söylüyorum ve bir şekilde isyan etmiş bir e, işte örgüt elemanına gıda yardım yapmıyorsunuz. Yani masum, hayata tutunmaya çalışan,
Bir de insanlar kirasını ödeyecek. E, bu kirayı siz domates, biber ödeyemezsiniz.
evet.
Bu insanlara para vermeniz lazım. Yardım etmeniz lazım ki çünkü kocası, eşi içeride, e, kendisine çalışma imkanı verilmiyor. Çalışmaya gittiğinde onu oradan işten çıkarttırıyorlar. E, bu insanların kirasını bir şekilde para ödenmesi lazım. O insanlar da o yardım edenler de kendileri de mağdur olan, normalde çok önemli vazifelerdeyken atılmış ama bir şekilde inşaatta şurada burada çalışıp Yine bir şekilde para kazanmaya çalışıp üç kuruşu yarısını bölüp vermeye, ekmeğini bölüşen insanlar. Belki bunlar, bu yapılan hareketler yarın bir gün Nobel ödüllerine bile aday gösterilmesi gereken barış konusunda, toplumsal dayanışmayı sağlama konusunda Türkiye'de insanlara bütün zorluklara rağmen insanlara sahip çıkma hadisesi ödüllendirilmesi gerekirken bu cezalandırılma nasıl bir motivasyon bilemiyorum.
Ya bunu dediğim gibi ahlakla hukukla izah etmek mümkün değil Ramazan Bey. Yani bunun, şimdi ben böyle bir soruşturma olduğunda eski savcı olarak hemen e, aklıma şu geliyor. Evet, böyle bir operasyon varsa bunu fezleke haline getiren, bunu bilgilerini derleyip toplayıp savcılığa sunan bir emniyet yapılanması var, bir adli kolluk var. Bunu önüne alıp değerlendiren bir savcı var, başsavcı var, başsavcı vekili var. Bunun sonrasında bu evlere yönelik arama yakalama kararı veren suç ceza hakimlikleri var. Dolayısıyla baktığımda ben eski meslektaşlarımın, e, hakikaten çok onlara hakim savcı demek istemiyorum. Yani onlar bu zulüm aparatına imza atan insanlarsa söylüyorum. Yani böyle bir operasyona hangi sahikle e, alet olduklarını, bunu hangi hukuki bilgi ve birikimle gerekçelendirdiklerini anlamakta hakikaten zorlanıyorum. Yani dolayısıyla bu anlamda onlara karşı kızgınlığım, e, nefretim daha da artıyor maalesef. Yani mağdur olan insanlara e, bu mağduriyetlerin temelinde maalesef ve maalesef e, bürokrasideki bu e, bir motivasyonla hareket eden, kendi kafasına göre düşman görü toplumu elimine etmek açısından her türlü ahlaksızlığı meşru gören bir bürokratik zihniyet var. Şöyle söyleyeyim Ramazan Bey, ya bugün bakın Lahey'de e, bu e, soykırımı yapan Tayyip Erdoğan iktidar yargılandığında dese ki Erdoğan, kardeşim ben bir şey yapmadım. Devletin ilgili yargıç, hakim, savcıları vardı. Bunlar karar verdiler dese buna karşı nasıl bir savunma geliştirecekler? Ben hakikaten e, onu düşünüyorum. Yani iktidar kendisi çıkarttığı e, idari bir yapılamaya, yapılamayla bunları yapmıyor. Tam bunu teşvik eden bir yapılanması var ama yani
Peki o zaman bu operasyonlarda yer alan, biz bunu çok altını çizdik ama tekrar hatırlatma ihtiyacı hissediyorum. Ee, belki onlar yine bu, e, bu işin şehvetiyle, bu devranın hep devam edeceğine inandıkları için yine dinlemeyecekler belki ama bu kayıtlarımız hep burada dursun.
evet, evet.
Zamanında biz hatırlatmıştık diye hiçbir bahaneleri kalmasın. E, bu operasyonlara bir şekilde alet olmuş olan e, emniyetçisinden, adliyedeki kimsesine, şuna buna, siyasetçisine kadar. E, onları sizce ileride bekleyen e, davalar, işler e, nelerdir?
Yani Ramazan Bey, yani e, onları bekleyen şey hakikaten şu anda, yani Türkiye'de ben e, er veya geç e, bir şekilde bu rejimin gideceğini, bu rejimi inşa eden e, yani parti teşkilatı gittiği gibi bunu inşa eden bürokratik kesimin de ciddi anlamda yaptıkları, altına imza attıkları hukuksuzluklarla e, yüzleşmek zorunda kalacağını, bunu ulusal olarak e, yargı mercileri yaptığı gibi uluslararası anlamda da e, bu tür eylemlerin yargılanacağını e, lan eminim. Bu üç yıl olur, beş yıl olur, beş yıl olur, on yıl olur bilmiyorum. Yani bu birkaç tane hakim savcının e, kendi inisiyatifiyle, e, bilerek veya bilmeyerek e, belli zafiyetlerinin kullanılmasıyla yaptıkları operasyonlardan bahsetmiyoruz. Anayasa Mahkemesi'nden başlayarak ilk derece mahkemesine kadar, Emniyet Genel Müdürlüğü'nden başlayarak karakoldaki bekçiye kadar, Cumhurbaşkanı'ndan başlayarak işte ne bileyim yani e, bakanlıktaki en düşük seviyedeki görevliye kadar ortak şekilde alınmış bir sistematik, alınmış bir kararın sistematik, planlı, e, organize şekilde yürütülmesinden bahsediyoruz. Ya bunun adı soykırımdan insanlığa karşı suçtur. İnsanlar aç bırakılıyor. Ölüme e, teşvik ediliyor. İntihara teşvik ediliyor. E, sonrasında e, itibar suikastlarına maruz kalıyor. E, dolayısıyla bunun e, hesabının e, er veya geç e, görüleceğini, hukuk önünde görüleceğini ve bu insanların e, yani hak ettikleri cezaya çarptırılıp daha sonraki gelecek nesillere de ibretlik bir tablo olarak e, tarihteki yerlerini alacaklarını düşünüyorum. Yüzde yüz alacaklar. Alması için elimden geleni yapacağım. İnşallah e, Rabbim nasip eder. E, bu hayatta görmek e, kısmet olur bana. E, bu benim en büyük e, amacım. Bunun e, hesabının verilme sürecinde de aktif olarak görev almak ve bir şekilde bunun soruşturmasını yapmak istiyorum. Yani bu soruşturma yapan savcıyı karşıma çağırıp şunu sormak istiyorum. Yani sen böyle bir operasyon talebi geldiğinde Süleyman Soylu'dan, belki kendi siyasi amaçları var, bakanlık koltuğunu e, korumak istiyor, e, belki farklı hedefleri var. Evet, böyle bir şey geldiğinde ya sen hangi kriterlere göre, hangi suç çerçevesinde e, böyle bir operasyonun talimatını verdin diye sormak istiyorum. Yani arama karar veren hakime şunu sormak istiyorum. Ya sen hangi delil vardı? Yani silah mı vardı, başka bir şey vardı? Yani bir insana gıda kolisi götürmek, çocuğuna eğitim vermek, e, kira yardımına takviyede bulunmak, yani hangi kitapta suç sayılır? Yani e, amaç toplumun huzurunu sağlamak, toplumsal barışı sağlamak değil midir yani? Ki bu adam aç olsa, intihar etse, hırsızlık yapsa, yani kime ne faydası olacak? Yani silah var bu insan elinde. Yani eğer yani şunu derlerse belki anlaşılabilir. Kardeşim bizim devlet olarak biz cahil insanlara ihtiyacımız var. Bizim öyle aydın, e, okuyan, e, namus insanlara ihtiyacımız yok. Dolayısıyla bizim kurguladığımız devlet anlayışında eğitimli, namuslu, vicdan insanlar teröristtir derseniz belki bu alanda bir e, yani felsefi bir gerekçelendirme yapmış olabilirsiniz kendinize göre. Ama hukuken bunun bir karşılığı yok Ramazan Bey. Yani bunun hukuken karşılığı hakikaten insanlara karşı suç e, şebekesinin bir üyesi olmaktır yani. Bunun da yaptırımı zaten uluslararası sözleşmeleri. İç hukukumuzda belli yani. T C K'nın insanlara karşı suçla ilgili maddesini okuduğumuzda e, cezasının müebbet olduğu e, ki bu zaten sade suç olarak arkadaki altındaki eylemleri ayrıca değerlendirmek gerekiyor yani.
Evet. Tabii e, insanlarda e, özellikle mağdur kesimlerinde şu soru da var. İyi de bu hukuk nasıl gelecek? Kim yapacak? Türkiye'de e, Türkiye tarihi boyunca yetmiş seksen yıldır Osmanlı son dönemlerinde kattığımızda yapılmış katliamların, soykırımların hiçbirisinin hesabı verilemedi. E, ve hep bu şekliyle e, hep e, devleti yücelterek, e, devletin hatalarını inkar ederek, onu münezzehleştirerek bu noktaya kadar gelindi. Bundan sonra da şu anki iktidara alternatif gözüken altılı masalar, şunlar bunlar da şu anki mevcut rejimden öteye, devletçi yaklaşımdan öteye çok geçemiyorlar. Ee, benim buradan gördüğüm şu, öncelikle ben şahsi kanaatimi paylaşmak istiyorum. Ee, yani bu çarktan e, bütün olarak bu mağduriyetlere son verip Türkiye'de yeni bir sayfayı açmayı e, sağlayacak bir denklem gözükmüyor. Fakat şu anki Türkiye'de e, bir bakıma e, Hitler Almanyası dönemini hatırlatıyor. O dönemde hatırlarsanız o bahsettiğiniz en tepeden en aşağıya kadar, yani gardiyanlara, o toplama kamplarındaki en ufak memuruna, aşçısına kadar e, hepsini e, büyük böyle bir marşlar eşliğinde e, ordu gibi onları e, yürütüp e, yargılamaya götürdüler. Hepsini de yargıladılardı. E, anlaşılan bilmiyorum ama e, şu son şeyler, yaşananlar o kadar büyük e, boyutlara ulaştı ki e, ancak bu Hitler Almanya'sındaki o kırılmayı biliyorsunuz. Yani büyük bir kırılmayla dışarıdan yaşanan kaoslara da sebebiyet verdiği için e, dışarıdan gelen böyle bir etkiyle, Amerikan ve benzeri ülkelerin etkisiyle ülkede böyle bir çatırdama ve e, bütün her şeyin sil baştan yapılması.
Evet.
Çünkü e, hep böyle o dönemde de bir devletçi Almanya iki defa Dünya Savaşı'na yol açmıştı. Şu anki de e, rejim e, sürekli Türkiye'de e, devletçi yaklaşımın etkileri vardı. Belki de e, bu bir şeye doğru sürüklüyor. Yani ülkenin topyekün e, bir kırılma yaşamasına doğru sürüklüyor gibi. E, yani ben e, bir bakıma genel okumaya çalışıyorum tabloyu. Biraz hani kader bazında da, kudret nazarında da hani nasıl denir bu? E, bu okumalar e, bana bunun bir yere doğru sürüklüyor gibi geliyor. Ne dersiniz? Bu çember, bu kötücül çember e, böyle çok büyük bir denklemle kırılabilecek gibi mi gözüküyor?
Ramazan Bey, son yüz yıldaki Türkiye Cumhuriyeti kurulumundan bugüne kadar yeni itibariyle yani yaşanan böyle toplumsal krizler oluşturan hukuksuzluklara, e, toplu e, hukuksuzluk eylemlerine baktığımızda hep e, bir kesim diğer toplum kesimine karşı yapmış. Dolayısıyla hani e, bir şekilde diğer toplum kesimi mağdur olmuş, sonra onlar iktidara gelmişler, diğerini mağdur etmişler. Veya işte o mağduriyetleri kısmen telafi ederek yeniden işte görünürde bir toplumsal barış sağlayıp yani hani birbirine kalesine gol atmışlar diyelim. Ama şu andaki durumun e, diğerlerinden farklı olarak malum yani bu Yargıda Birlik Derneği'nde müşahhas hale geldi. Şu anda Cumhuriyet İttifakı'nda bunun e, emarlarını görüyoruz. Yani milliyetçi muhafazakar ana bir kadro var.
Bu tüm bürokraside böyle. Ve onu destekleyen ulusalcı ve solcu Kemalist bir anlayış var. Tüm partide bahsetmiyorum. Yani tüm toplum kesimiyle, iş dünyası, aydınları, tırnak içerisinde aydınlar diyorum, e, akademi dünyası falan. Şimdi dolayısıyla önceki dönemlerden farklı olarak şu anda e, belki bu alanda daha önceden birbirinin kalesine gol atan ve dolayısıyla maçın devamını sağlayan tüm e, bu çıban başları aynı takımın elemanları. Karşıda bir takım kalmadığında maç bitecek. Maç bittiğinde e, bir şekilde seyirciler e, bu takıma bakıp e, siz yani birbirine benzemezler nasıl bir yere geldiniz deyip, çünkü e, maç bitmek derken diğer takımın karşıdan aldığı düşman tamamen kanlar içerisinde e, ayağa kalkamayacak şekilde yok edilmesinden bahsediyorum. Buna işte soy, soy, soykırım diyebiliriz. E, sosyal ve insani anlamda. E, insanlığa karşı suç diyebiliriz, fark etmez. Ve arkasında oynanabilir ve devamı gelebilir bir maç olmayacağı için buna devletin e, işte güvenlik zafiyetiyle yıkılması, ekonomik krizlerle ciddi anlamda toplumsal barışı tetiklemesi, işte bugün e, on milyon yakın e, işte göçmenin yaşadığı bir ülkeden bahsediyoruz. Ya bu yönetilebilir bir ülke değil. Yani ekonomisi, e, emniyeti, yargısı, e, işte idarecileri tamamen yani e, kirlenmiş, e, dejenere olmuş bir yapılanma aslında yok olmaya doğru gidiyordur. Dediğiniz anlamda zaten bu doğal e, yani determinist bir anlayışla e, olaya bakarsak sebep sonuç ilişkileri çerçevesinde zaten bu sebepler sonuç olarak bir yok olmayı, o yok olma yeniden do, belki e, yapılanmayı da meydana getirecek.
Tam fiilen devlet yıkılmış durumda zaten şeyi, yapısı itibariyle.
Yani bunu kuracak karşı bir güç yok şu anda Ramazan Bey.
E, sistem, rejim, görünümde bir şeyler devam ediyor, o gözükebilir ama devletler...
Yani bugün evet, yani bunun karşısında şu anda muhafazakar camia, camia yemek için işte e, e, kim bileyen, işte bugün işte farklı şekilde e, bir şey var, e, bir toplum kesimi var. İşte kendini korumak için her türlü e, zulme, hukuksuzluğa, ahlaksızlığa başvuracak. E, işte yirmi yıldır devlette olmanın getirdiği kirlenmiş işte e, devleti kontrol ettiğini düşünen bir milliyetçi muhafazakar kanat var. Bu iki kanadın savaşı maalesef büyük bir e, görünür veya görünmez yok olmayı beraberinde getirecek diye düşünüyorum. Umarım bunlar yaşanmaz. Bu e, olaylar e, her ne kadar böyle okusak da bu bizim temenni edeceğimiz bir şeydi. Sonuçta sevdiğimiz e, yani e, ve varlığımızı da inşa etmeyi düşündüğümüz e, bir ülkeden bahsediyoruz. Yani e, umarım bu e, şaklabanların, bu e, şımarık çocukların elinde ülke oyuncak olmaktan kurtulur.
Evet. Şimdi bu operasyonların e, bir başka yönüne e, değinmek istiyorum. Şu son günlerde yaşanan bir intihar hadisesi hepimizin yüreğini dağladı. E, babası K H K'lı e, bir e, genç.
Tanıştırıyoruz, evet.
Evet, Nahit Emre Güney isimli bir genç, bir çocuk. E, babası Danıştay üyesi, eski Danıştay üyesi Haşim Güney Bey. E, kendisi e, darbeden sonra sizler gibi e, gözaltına alınmış, mesleğinden ihraç edilmiş ve şu an hücrede tutulan E, bu FETÖ davaları dedikleri şeylerle e, torbaya atılmış bir on beş Temmuz mağduru. Ve e, şunu görüyoruz. Yani bu yaşanan soykırım değil de nedir? Yani bazı insanlar çok naif yaklaşıyorlar. Biz bunu Avrupa'ya anlatmakta zorlanırız gibi diyorlar ama onu anlatacak olanlar işte e, bu dili döndüğünce ifade edecek insanlar. Bakın yani bu e, bu soykırım bu yüzyılın başlarında bir öncekinde gaz odalarında yaşandı ama şimdi çok daha sistematik yollarla yapılıyor. İnsanlara yaşam hakkı tanımadığınız zaman işte gördüğünüz gibi operasyonlar yapıp insanların barınma, beslenme imkanını ortadan kaldırıyorsunuz. İşte gençleri e, nasıl bir e, mobbing, diskriminering uygulanıyorsa hayattan soğuma noktasına gelip e, ve sonrasında da bu kadar zeki, başarılı, Türkiye çapında derecesi olan e, böyle parlak bir genç, bir gelecek vaat eden birisi e, Galata Kulesi'ne gidip e, kendisini sonsuzluğa bıraktı. Çok acı bir hadise. E, ailesiyle, ailesinin e, o mezarlıktaki o duruşları, o yıkılmışlıkları K H K'ların genel bir portresiydi. Yani mağlubuz ve elimizden de bir şey gelmiyor'un e, bir portresiydi. E, peki bu insanları ölüme sürükleyen e, hadiseleri, bu intihara, e, çünkü istenen bu. İntihar olmasa bile çok yüksek oranda da insanlarda kanser rahatsızlıkları var. E, ve sosyal medyada da kendini kötülüğe adamış bazı insanlar var. İsimlerini vererek burayı da kirletmek istemiyorum. E, çok çirkef bir şekilde ağızda da madem öyle suçlusu babasıdır, babası da itirafçı olsaydı, kendileri itirafçı olan insanlar ister ki herkes kirlensin ki başkalarını kirletsin, başkalarının hayatını yok etsin ki kendileri e, hafiflemiş oluyor, arada sıyrılmış olsunlar diye e, itirafçı olup kurtulsaydı.
Evet, evet.
Yani büyük bir yangın var ve insanların başkalarının da o yangına sürüklenmesine yol açarak bunu büyütmeye çalışıyorlar. Ölümleri bile acıyı empati yapmaktan uzak insanlar var. E, bu manzarayı e, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ramazan Bey, tam biraz önce sizin e, verdiğiniz örnek üzerinden, yani bin dokuz yüz otuz dokuz ile kırk beş arasında e, büyük bir soykırıma uğrayan bir Yahudi toplumundan bahsediyoruz. Ve bunlar toplama kamplarında e, bir şekilde e, katliama maruz kaldılar. Şu anda yapılan şey, bakın belki bir toplama kampına toplamıyorlar insanlar, toplayamıyorlar. Yani belki dünyanın gelmiş olduğu e, gelişmişlik seviyesi veya işte uluslararası anlamdaki e, öngörülen o e, işte sözleşme hukukunun getirdiği bir şey de belki, bilmiyorum.
Bunu teklif de ettiler. Kamuoyu oluşturmaya çalıştılar.
Ama şu, evet.
Bu A T V, A Haber gibi havuz başlarında bunu söylediler. Kamplar kurulsun, orada toplansın.
Onu tam şunu söyleyeceğim Ramazan Bey, bakın demin aslında şu anda operasyonu yapmak istenen şey tam budur.
Hayata geçiyor. Yoksa niyetleri var yani.
Biz kamp kuramadık. Ancak herkesi evlerini kilitleyelim. Bakın herkesi evlerini kilitleyelim. Dışarıda onları komşular taşısın. E, iş, e, pazarda pazarcılar taşlasın. Karşı mahalleye gittiğinde sağ sol e, şunlar bunlar fark etmez. Onlar taşlasın. Bunlar evlerine kalsın, acından ölsün diyorlar bakın. Ya intihar ederek.
Hatta şunu diyorlar, bakın diyorlar kampta yaşarlarsa en azından yaşama imkanı olur. Yani orada en azından bir tabak yemek verirlerse karınları doyar.
Evet.
Hani bu e, Perinçekliler e, Doğu Türkistanlara gittiğinde ne demişlerdi o kamplara? Bakın ne güzel işte insanlara yaşam imkanı sağlıyorlar. Hatta orayı bir sosyal tesis gibi, spa merkezi gibi tanıtmışlardı.
Evet, evet, evet.
Onu da Türkiye'ye pazarlamaya çalışmışlardı. Yani bir noktada insanları o e, soykırım kamplarına mecbur hale getirmeye çalışıyorlar anlaşılan. Yani e, insanlar artık hiçbir yerde yemek de bulamayınca başka insanlara yardım etmeye çalıştığında o insanların başı yandığında madem öyle toplama kamplarına gidelim en azından bizden dolayı kimse mağdur olmasın. Hadi bir, ta, e, bir tabak bir şey veriyorsanız da onu yiyelim. Buna mı getirmeye çalışıyorlar yani?
Şimdi, şimdi Ramazan Bey bakın, yani soykırımdan kastınız şudur. E, mesela Hitler'in yaptığı nedir? Alman toplumunu ari bir ırk haline getirmek. Dolayısıyla bunun için toplumda ne kadar farklı e, kendilerine göre düşman kabul ettikleri insanlar varsa bunlar ya ülkeden kovdular, ya öldürdüler, ya da elimine ettiler, ya da kendilerine benzeştirdiler. Türkiye'de yapılmak istenen tam budur bakın. Yani siz rejimin veya iktidarın herhangi bir şekilde düşman kabul ettiği toplumsanız ya odanıza kapılarak, ya yurt dışına kovularak, ya tüm e, toplumdaki uç, e, topluma uzanacak, topluma dokunacak uç, e, tüm e, özellikle elinizden alınarak, diplomalarınız, sertifikalarınız, ünvanlarınız, görevleriniz elinizden alınarak e, bir nevi e, zaten toplumdan yok edilmeye e, ile karşı karşıya kalıyorsunuz. Yani bugün öldürmek, biliyorsunuz modern dünyada öldürmek bedenen olmuyor sadece. Siz bir kişinin itibarını, eğitimini, tüm birikimlerinizden aldığı zaman zaten toplumda bu yok olmuş sayılıyor. Yani toplumda, toplumda sizin hiçbir e, çarpan etkiniz yok. Toplumun gittiği yöne doğru e, ve onun bulunduğu değerler sistematiğine bir katkınız yok. Ondan bir e, karınız da yok. Ya bu hale indirgendiğinizde yani şu anda yapılan, bakın muhalif toplum kesimiyle e, ortaklaşa yapılan şey ki Nazi iktidarı da e, bunu inşa ederken sadece kendi partileri yapmadılar.
Sosyal olarak öldürmüş oluyorsun zaten. E, o adam yok yani. Yaşamıyor.
Yani kendi muhalif toplum kesiminden de ciddi destek gördüler. Yani bunda bir yere not etmek gerekiyor. Şu anda yapılan ciddi bir soykırımdır dediğiniz anlamda ve insanlar toplama kampları yerine evlerinde e, maalesef e, bu acıyı yaşıyorlar. Topluma tamamen etkisiz hale getirildiler. E, hepsinin e, bir şekilde alınlarına bir K K K'lı damgası, K K K'lı çocuğu, K K K'lı torunu damgası vuruldu. Dolayısıyla bugün e, intihar ederek e, bu zulme bir nevi kendince e, tepki gösteren Nahit Emre Güney'in tabii niçin vefat etti, e, neden intiharı seçti noktasında farklı şeyler var. Yani ciddi psikolojik sorunlar da varmış. Ben intiharı kutsamak, bunu öze, e, e, böyle özendirmek istemiyorum. Ama bunlar hepimizin çıkartacağı dersler var. Dolayısıyla Nahit Emre Güney intihar etmişse hakikaten bunun nedenleri ve niçinlerini geride kalan Ve gerçekten hani bir toplum inşa etmeye düşünen herkesin e, şapkasının önüne koyup e, düşünmesi gerekiyor ama maalesef e, onun ismini dahi ağzına almaktan imtina eden bir muhalif toplum medyası var, e, partileri var. Birkaç tane milletvekilini bir kenara bırakıyorum. Lütfen bunu genelleştirmiyorum ama genel itibariyle konuşursak. Dolayısıyla bu bugünkü operasyonlara da beraber okunduğunda bu bugün yapılmıyor. Yani sürekli olarak yapılıyor malum. E, çünkü bunların bir ajandası var. Her gün sabah e, işte uyandığında uyutulmuş, kandırılmış e, ve bir şeye inandırılmış bir toplum kesimine yeni bir hap vermeniz lazım. Bakın bu tehlike halen bitmedi. Biz bununla mücadele ediyoruz. Bize destek verin mesajdır aslında bu baktığınız zaman. Yine Ramazan Bey, yani bu operasyonların diğer bir muhatabı da bizleriz. Bize de deniyor ki bakın yani sizin sevdikleriniz var Türkiye'de, ayağınızı denk alın. Yine diğer mağdurlardır. Bakın kimseye yardım etmeyin zinhar. Biz hepsinin e, ensesindeyiz tabiri caizse. Dolayısıyla e, bu e, yani size de dokundur anlamında maalesef ya bu korku pazarlamasıdır. Bakın bu korku tüccarlığıdır. Yani bugün Süleyman e, Soysuz'un e, ekranlara çıkarak yaptığı şey bu operasyon kullanmak suretiyle hepimizin kalbine, zihnine, beynine, evine bir nebze bir porsiyon korku salmaktır bakın. Yani bunun bir de öyle bir şey var. Yani bu korku doğrudan e, K H K'lara servis edildiği gibi muhalif toplum kesimine de, muhalefet partilerine de yapılıyor. Ya bugün işte çıkan, e, işte yürürlüğe giren biliyorsunuz bir e, şey yasası var. Sosyal medyayı düzenleme ve bunu, bu anlamda e, onu e, oradaki yapılan her şey cezalandırma potansiyeli elinde, elinde bulunduran e, bir yasa var. Dolayısıyla bu e, göz göre göre muhalefetin desteğiyle ortaya kondu. Yani muhalif toplum kesimini, muhalefet toplum kesimini e, organize edemedi. İktidar da keyfini sallaya sallaya poz vererek küstahça, e, hakikaten böyle insanın midesini bulandırır şekilde e, yani hepimize bir nevi işte e, artık dediğim gibi yani e, tüm bürokratik kadrolar, tüm e, savcılıklar, mahkemeler e, iktidarın e, güdümünde onun toplarını tüm topluma karşı çevirmiş kaleler gibi e, duruyor. Dolayısıyla bugün e, bir şekilde ya e, af dileyip gelip oraya kölelik, köle olmayı kabul edeceksiniz onların kurduğu sisteme. Aksi takdirde de e, başınızı kaldırdığınızda e, bir şekilde ya evinize polis gelecek, ya hakim savcı birilerini gönderecek, ya vergi memuru gelecek, e, ya başka birisi gelecek. Yani e, böyle bir toplumun e, hakikaten gideceği yer bellidir yani. Çok üzücü bir durum.
Evet. E, bu e, gencin vefatı üzerine Nahit Emre Güney'in bir illüstrasyon, bir çizimle e, paylaştığım bir Twitter.
Çok anlamlıydı. Çok teşekkür ederiz hakikaten. O da e, ayrıca.
E, e, elimizden de başka bir şey gelmiyor. Kötülükle mücadele adına e, elimizde kalemimizden, e, kağıdımızdan başka da bir şey yok.
Evet, evet.
Orada ifade ettiğim bir hadiseyi tekrar burada altını çizmek istiyorum. E, bu bir ortak bir zulümdür. Bu, bütün bu ölümlerden, bütün bu açlıklardan, bütün bu soykırımlardan e, bir e, büyük bir kitle mesul. Kendisine dinci, dindar diyen e, bu Hilal Kaplanlar çok e, merhametli gidiliyor diyordu ve e, daha fazla zulmedilmesi gerektiğini söylüyordu biz canlı yayın arasında. İşte bu dindar denilen e, diyenler, iktidara yakın siyasal İslamcılar. Öbür tarafta e, Cem Çakmak gibi amirallerin hani dediği gibi biz çoluk çocuk acımayacağız diyen acımasız katil sürülerinin e, bir ortaklığıdır bu zulüm. Bu zulüm e, masum da olsalar katilleri vacip diyen Ahmet Akgündüz gibi koca koca profesör e, ünvanları almış ve bütün bu K H K'ları çok iyi bilen, onların içinde çalışmış, onlarla birlikte oturup kalkmış insanlar, e, değişik cemaat, tarikatlar bile olsa böyle bir ittifakla insanlar öldürülüyor, ölüme sürükleniyor ve bunun da bir son bir ayağı olarak da yedi yüz kadar insana elli dokuz ilde böyle bir operasyon yapıldı. E, tarih önünde bu zulme ortak olan kimseler bir gün hesap verecektir. E, biz bu yayınlarımızla da yapılanların yanlışlığını, e, nelerin ihlal edildiğini, bu işi yapanları nelerin beklediğini e, tekrar bir hatırlatma ihtiyacı hissettik.
Evet.
Savcım Hasan Dursun Bey ile birlikte. Sayın Savcım, e, son olarak eklemek istediğiniz bir husus var mı?
E, teşekkür ederim Ramazan Bey. Hakikaten çok üzücü. E, yani umarım e, bir şekilde akıl, vicdan geri gelir ve bu insanlara yapılan mağduriyet biter. Gözaltına alınan bu insanlardan başlayarak tüm e, cezaevinde bulunan insanlar bir şekilde özgürlüklerine kavuşurlar. E, ve bir şekilde hukuk geri gelip bu anlamsız siyasi yargılamanın mağdurlarının hepsi e, geri dönük dönük olarak olabildiğince tabii, çünkü telafisi mümkün olmayan mağduriyetler var. Haklarına yeniden kavuşurlar diyelim. Tek temennim bu. Teşekkür ederim.
Temenninize katılıyorum. Umarım gerçekleşir. Evet, e, son gündemimiz, e, son e, yapılan operasyonlarla bu yeniden yapılanma diye e, bu K H K'lı ailelere yardım edilmesiyle ilgili yedi yüz insana yapılan operasyonları konuştuk. E, yeni konularda görüşmek üzere. Herkese selamlar.